Hayvan dostu belediyecilik anlayışıyla sosyal sorumluluk ilkelerinin yanı sıra can dostlarımızın refahı için örnek çalışmalar gösteren Alanya Belediyesi, sokak hayvanlarına sahip çıkarak 5199 sayılı kanun çerçevesinde gereken hizmeti en iyi şekilde verme gayreti içindedir. Ülkemizin en iyi projelerine örnek gösterilen Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezimiz, 24 saat aralıksız çalışmakta, bir idareci, iki veteriner hekim, bir tekniker, bir bilgi işlem, bir danışman ve 6 bakım ve beslenme ekibi tarafından hizmet vermektedir. 500 hayvan kapasiteli olan merkezimizde can dostlarımızın konforu düşünülerek gereken tedavi ve gözlem, hijyen kuralları çerçevesinde yapılmaktadır. Yoğun ziyaretçi trafiği yaşayan tesisimiz, rehabilite anlamında ve özellikle okullarımız öğrencilerine uygulamalı seminerlerle hayvan sevgisi aşılanmaktadır. Sokaklarda yaşayan can dostlarımız zarar gördüğü durumlarda anında müdahale edilir ve ardından da bakım evlerine alınarak tedavisine başlanır. Tedavi sonrası köpeklerimizin köpek bahçesi doğal yaşam alanına konularak güven ve dostluk içerisinde özgürce yaşamaları sağlanır. İlçemizde 12 adet kedi parkımız ve 172 ayrı beslenme noktamız vardır. Kedilerimiz tedavi ve rehabilitasyonu bittiği zaman özgürce yaşamlarına devam etmeleri için uygunsa alındığı bölgeye, değilse güven içerisinde yaşayabilecekleri kedi parklarımıza bırakılır. Ayrıca yerinde çözüm çalışmalarını değerlendirdiğimiz mobil kısırlaştırma aracımızla popülasyonu kontrol altına alma programları, kısırlaştırma, aşılama ve tedavi çalışmalarımız aylık periyotlar halinde devam etmektedir. Can dostlarımıza yuva kazandırmak, sokaklarımızla birlikte yaşamı kolaylaştırmak en önemli ilkelerimizden biridir. Yıllık 250 civarında gerçek yuvaya kavuşturduğumuz canlarımızı takip etmeyi bırakmıyoruz. Bugüne dek 3500 civarında tedavi ve 1200 kısırlaştırma işlemi yaptık. Evcil dostlarımıza da zemin oluşturduğumuz hayvan mezarlığı aktif şekilde kullanıma sunulmaktadır. Başarılı çalışmalarımız, belediye başkanımızın büyük destekleri, Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerinin özverili çalışmaları, gönüllü çalışan hayvansever dostlarımızın çabaları, tüm birim amirlerimizin büyük emeği ve gayretinin sonucudur.
Çünkü her canlı bizim için çok önemli.
Can dostlarımız bize emanet. Onları sevgimizle beslemek, yanında olmak için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.